Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'nde merkezi konumdayız. Harika bir villa tanıtmaya geldim size. Bitişik nizam, havuzsuz. Müstakil bahçeli 4+1, 2 tane mutfağımız var. Yukarıda da bir mutfak yapmışlar. Takastan bizim bir müteahhit abimize geçen yer. O da satıyor arkadaşlar. Yani bir kar marjı yok burada aslında. Takas aldığı fiyata veriyor. 7 milyon 950 bin TL. Böyle güzel bir teras yapmışlar. Üstünü kapatmışlar. Şu bahçe alanı ve giriş tamamen bize ait. Bitişik nizamlı ama herkesin girişi farklı olduğu için bu bahçe tamamen bize ait. 4 tane odamız var. Artı 2 tane mutfağımız var. Terasta da bir mutfak yapmışlar. Çok güzel olmuş değil mi? Böyle ağaçlar, bitkiler falan harika duruyor. Güzel bir bakım yapılsa mesela şu bahçeye muhteşem olacaktır. Ön tarafımızdaki yol çok geniş. Karşımızda bir site var. Sağlık ocağına, semt pazarına yakın bir mesafede güzel bir villa arkadaşlar burası. Ben havuzsuz bir villa istiyorum. Havuzun masrafından sıkıldım. Güzel bir villa olsun diyorsanız burası aradığınız yer olabilir. Kesinlikle gelip bakın derim. Burası da mutfaktan, aslında mutfağın camı şöyle küçük bir depoda yapılabilirmiş ama bahçe alanı geniş olsun diye yapmamışlar. Güzel olmuş bak. Ev gerçekten güzel. Siz sevmiyorsunuz ama direkt salon mutfağa giriyor giriş kapımız. Bunun nedeni de tabii ki bitişik nizam olması. 7 milyon 950 bin TL dedik arkadaşlar. Fiyat uygun. Fiyat gerçekten uygun. Dev gibi bir salon mutfağa sahipsiniz. Hemen şurada bir lavabo var. Şimdi bana kızacaksınız videoda ama ben bunun önüne geçerim. Yani şuradan ahşap sütunlarla araya da raf koyarız. Buranın gözükmemesini sağlarız. Hem de merdivenle lavabonun arasında tamamen kesmiş oluruz. Salonla lavabonun arasını tamamen kesmiş oluruz. Çok güzel bir salona sahipsiniz. Seramikler de güzel. Bak farklı, şık. Tavan yüksekliği çok iyi bu arada. Artı buradan bahçe terasına çıkabiliyorsunuz ki otomatik panjur da her yerde mevcut. Şu alanı da bence kış bahçesi gibi kapatırsanız çok güzel olur. Yazında kışında oturabilirsiniz. Yani şöyle bir durum olabiliyor. Açılır kapanır bir camla kapatırsanız yazın tamamen açıp kışın da böyle bir ayrı bir oturma alanı gibi değerlendirebilirsiniz. Çok da güzel duruyor. Zaten ön tarafımızda da site var arkadaşlar. Orada da satılık villalar var ama ben site için istemiyorum, müstakil olsun diyorsanız da 7 milyon 950 bin TL. Takas tekliflerine de açık. Otomatik panjurlu dedik. L şeklinde güzel bir mutfağımız var. Ada mutfak yakışır buraya. Küçük de olsa bir ada mutfak şık gösterir. Çok güzel durur. Yan tarafta da zaten merdivenler var. Yine bu merdivenleri görmek istemiyorsanız şuradan ahşap sütunlar çekilebilir. Bunlar maliyetsiz. Gerçekten maliyetsiz. Hatta müteahhit firmayla konuşuruz. Masrafını da düşeriz buranın. Ya bu saydıklarım çok basit. Hemen 2 günde yapılacak şeyler. Merdiven altı lavabomuz da burada. Tavan yüksekliği güzel burada. Rahatlıkla misafirin sizin kullanabileceğiniz bir banyo lavabo diyebilirim. Artı şurayı da depo olarak kullanırsınız ki zaten öyle değerlendirmişler. Burada da aydınlatma var ama yanmıyor. Güzel değil mi? Tertemiz kutu gibi bir ev arkadaşlar. Böyle kalabalık bir ailedeyseniz, yani 4 tane odası var zaten. Ortalama 6-7 kişilik bir aile rahatlıkla yaşayabilir. Ama ben ayrı mutfak istemiyorum. Çok para da vermek istemiyorum. Şimdilik bu evi alayım. İlerleyen zamanda satarız, daha müstakil bir eve geçeriz diyorsanız Bir değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Çünkü biz böyle 30-35 milyonluk villaları tanıttıktan sonra böyle bir villa çektiğimizde nedense istediğimiz tepkiyi alamıyoruz. Bu arada kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz bizi de mutlu etmiş olursunuz. Gayet güzel bir koridorumuz var. 3 tane odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz var deyip hemen şu ilk odaya geçelim. Gayet güzel. Gerçekten güzel. Ama bir temizlik boyası bence buraya şart. Onu söyleyelim. İçerisinden eşya çıktığı için arkadaşlar. Rutubet nem şu ana kadar göremedim. Görürsem de söylerim. Fransız tarzı balkonlar var. Buraya iki tane tekli yatak ya da bir çiftli yatak rahatlıkla sığar. Misafir odası olarak değerlendirilebilecek bir oda. Ben mesela şuradaki seramikleri beğenmedim. Şunlar benim hoşuma gitmedi yani. Böyle çok karışık bir seramik çeşidi olmuş. Aşağıdaki seramiklerden devam etseler daha güzel olabilirmiş. Bir odamız da onun yanında. Şimdi burada nasıl düzenleriz? Şöyle bir dolap koyarız. Şuraya da yatağı yerleştiririz. Çok güzel olur. Yani dolap boylu boyunca giyinme alanı gibi düşünebilirsiniz burayı. Burada yine sürgülü bir cam var. Artı böyle küçük de olsa bir balkonumuz var. Bir gösterelim şu balkonda. Hemen karşı taraf site. Orada da satılık villalar var. Ama bitişik nizam onlar. Burası da bitişik nizam. Buranın bahçe alanı tabii kendine ait değil. Burada bir bahçe alanınız var. Sitede genelde arkadaşlar ortak kullanım alanları oluyor. Geçenlerde İzmir'de bir haber gördüm. Bir site sakini diğer site sakininin bahçesine gitmiş oturmuş. Kavga çıkmış, mahkemelik olmuşlar. Bir diğer odamız da burası. Bu villanın en küçük odası burası. Yani ortalama burası 10 metrekare civarında, 11 metrekare civarında bir oda arkadaşlar. Çocuk odası olarak ideal bir oda. Bir de şunu da söyleyeyim. Neden hani ölçüm yapmıyorsunuz diyorsunuz ya arkadaşlar. Çok zaman harcıyoruz ölçüm yaparken. Sürekli böyle ölçüm yaparak gidince de bu sefer insanlar çok uzun bekliyoruz. Ölçümü bırak biz görüyoruz zaten dediler. Ki bence ölçüm yapmak yerine evi mantıklı tanıtmak çok daha güzel. Gayet güzel bir banyo lavabomuz var. Seramik konusunda kararsız kaldım. Bak şu seramik çok güzel ama şu seramiğe gerek yokmuş. Koyu bir seramik evin içerisinde güzel göstermiyor zaten. Bu seramikleri değiştirmek isterseniz tabi zevkler ve renkler tartışılmıyor. Benim hoşuma gitmeyen çoğu kişinin hoşuna gidebiliyor. Gayet güzel, tertemiz bir banyo lavabo. 3 tane oda burada gezdik. Çıkalım yukarıya. Fiyat uygun arkadaşlar. Fiyat uygun olduğu için tanıtıyoruz biz de. Onu söyleyelim. Her bütçeye uygun kanalımızda seçenek olsun istiyoruz. Elimizde portföy olsun istiyoruz ki her kesime hitap edebilelim. Gelelim en üst kata. Şimdi burada bir koridorumuz var. Hemen şöyle bir banyo lavabomuz var. Koridorun sol tarafında güzel. Ama tertemiz. Bak tavan yüksekliği de iyi. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi nereye sığdırmışlar acaba? Terasa mı koydular? Yerini göremedim daha ben. Ya da ben mi gördüğümde atladım acaba?
Ve diğer odamız da burası. Gayet güzel. Burada mutfak da olması gerekiyordu. Mutfak nerede? Mutfak yapmamışlar mı? Bence olması lazımdı. Ben mutfak var zannediyordum. Başta öyle söyledik. Şimdi diyecekler ki gezdirdiğiniz evi tanımıyor musunuz? Gerçekten tanıyamaz olduk şu an. Neden ben burada mutfak var diye düşündüm? Yaptırmışlardır diye düşündüm demek ki. Ya da diğer evle karıştırdık. Gayet güzel bir oda da burası arkadaşlar. Tavan yüksekliği de güzel. Yani mantıklı bir ev. Hani bu fiyatlara mantıklı bir ev. Gelelim terasa. Mutfak var diyorum ya. Ben gördüm mutfağı çünkü. Bak buradaymış mutfak. Bir an kendimi böyle kötü hissettim. Dedim ki mutfak nerede? Burada mutfak. Niye söylemiyorsun? Hiç orada işaret de etmiyorsun bak diğer tarafta diye. Burada mutfağımız var. Başta söylediğim boşa çıkmadı ya, şu an mutlu oldum bak. Evi satmış gibi mutlu oldum. Gayet güzel arkadaşlar. Böyle teras meras gerçekten güzel. Üst tarafı kapattırırsanız daha mantıklı. Baktığınızda da zaten Efeler Mahallesi'nin merkezindeyiz. Diğer tarafta okulu falan görebiliyorum. Şurası gün batımı villaları. Orada da yerler tanıtmıştık. Bitişik nizamlı, uygun fiyatlı güzel bir villa gezdik. Fiyatımız 7 milyon 950 bin TL. Pazarlığı mevcut. Şu yolu bir gösterir misin? Bakın elektrik kabloları yerin altına alındı. Burada kanalizasyon altyapı çalışması da yapıldı arkadaşlar. Elektrik de yapıldı ama internet, fiber internet burada yok şu an. Fiber internet sadece Didim merkezde var ama en yakın zamanda buraya da gelecektir. Altyapıları tamamlandığı için sadece bir hat açılımı kaldı. Onu da yaparlar. Doğalgaz da zaten 1-2 seneye gelmiş olur. Buradan denizi de görebiliyoruz ama böyle çok lebiderya bir manzara değil. Yani uzaktan da olsa görebiliyoruz. Terası kapattırırsanız daha kullanışlı olabilir. En azından şu toz toprak içeriye girmemiş olur. Güzel bir ev gezdik. 7 milyon 950 bin TL. Dediğim gibi takas teklifine açık, pazarlığımız var. 2 tane mutfağımız var. Geniş bir ev, güzel bir ev. Bence alınabilecek mantıklı bir ev bu rakamlara baktığımızda artık piyasanın da hızlı arttığı bir dönemde. Mantıklı bir ev arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.